Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size Nasreddin Hoca'nın çok meşhur bir fıkrasını anlatacağım. Hepimiz zaman zaman arkadaşlarımızdan ya da büyüklerimizden bir şeyler isteriz, değil mi? Ama her isteğin bir bedeli olabilir. İşte bu hikaye tam da bunu anlatıyor. Hadi başlayalım. Bir gün Nasreddin Hoca evinin ihtiyaçlarını almak için pazara gitmek üzere yola çıkmış. Eşeğine binmiş, ağır ağır ilerliyor derken yolda çocuklar önüne çıkmış. "Hocam, nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Hoca da gülümseyerek cevap vermiş. "Pazara gidiyorum sevgili çocuklar." Çocuklar hemen heyecanla atılmış. "Hocam, hocam, bize düdük alır mısın?" Hoca yine her zamanki gibi hoşgörülü ve sevecen bir şekilde "Elbette alırım" demiş. Ama içlerinden bir çocuk hemen cebinden bir miktar para çıkarıp hocaya uzatmış. Diğer çocuklar ise sadece gülümseyip iyi dileklerde bulunmuşlar. Hoca pazarda alışverişini yapmış, düdüğü de almış. Köye dönerken çocuklar yine önüne çıkmış. "Hocam hoş geldin, düdükler nerede?" Hoca cebinden düdüğü çıkarmış ve yalnızca para veren çocuğa uzatmış. Çocuk düdüğü alıp üflemeye başlamış. Düdüğün sesi duyulunca diğer çocuklar hemen şikayete başlamış. "Hocam hani bize? Bizim düdük nerede?" Hoca sakince dönmüş ve şöyle demiş. "Çocuklar, çocuklar, parayı veren düdüğü çalar. Arkadaşınız parayı verdi. Bakın düdüğünü nasıl çalıyor." Sevgili arkadaşlar, bu hikayeden ne öğrendik? 1. Emek olmadan yemek olmaz. Bir şey istiyorsanız bunun için bir çaba göstermeniz gerekir. İkinci söz yeterli değil, icraat önemli. İyi dilekler güzeldir ama bazen harekete geçmek gerekir. Üçüncü, adalet önemli. Hoca sadece hak edenin hakkını verdi. Nasreddin Hoca'nın fıkraları işte böyle hem güldürür hem düşündürür. Siz de bu hikayeyi arkadaşlarınıza anlatın ve bu dersleri unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka hikayelerde buluşmak dileğiyle. Hehe.